The İmam TV kanalının yöneticisiyim. Bugünkü konuğum Paranormal Adam kanalının kurucusu Ahmet Okan Erbilen'le bir röportaj hazırladım. İsterseniz başlayalım. Ahmet Bey merhaba.
Merhaba. Şimdi bir kağıda soruları almadan bir soru cevap ya da sohbet yapalım.
Siz de
Birbirimizi tanıyalım. Şimdi ben zaten ilk defa bir kanala böyle şey oldum. Nasıl denir ona? Röportaj için geldim. Bu benim için güzel bir şey yani. Beni davet etmen tabii ki güzel bir şey. Kanalında yeni zaten herhalde duydum. Kanalının yeni olması da tabii güzel bir şey. Bunu geliştirmemiz lazım. Hep birlikte destek olmamız lazım. Dün mesajlarına dikkate aldım zaten. Seninle de uzun süredir bir dostluğum, kardeşliğimiz var. Yanlış hatırlamıyorsam 125 aboneye geçtin 2 saatte falan.
evet, çok güzel oldu, çok oldu.
Umarım daha iyi yerlere gelirsin. Bugün burada olmamın sebebi tabii ki beni davet ettin. Yani senin de davetini kıramam. Sorularım var dedin. Soruları alacağız, cevaplayacağız, sohbet yapacağız.
Evet.
Böyle. Hava soğuk yani şu anda.
Evet, aynen, cidden çok soğuk Ankara'nın havası şu an.
Evet.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Öncelikle din nedir?
Öncelikle din nedir? Din benim için ya bence her insana özel bir şeydir din. Yani sonuçta bu bir özgür anlayıştır. Sizin dininiz, benim dinim. Bu özgür anlayış demek istediğim şu, ifade özgürlüğü gibi bir şeydir din. Misal Müslümanlığı siz sadece Kur'an ve namaz olarak anlatırken ben mantık ve ilim olarak anlatabilirim. Ya da başkası buna hiç inanmayabilir. Bence din budur. Din insanın kişiliğini temsil eder.
Evet, çok güzel cevap oldu efendim. Din deyince aklınıza neler geliyor?
Din deyince aklıma, ya dediğim gibi bence din deyince benim kendi özgürlüğüm geliyor. Yani din bence özgürlüktür. Yani İslam dini özellikle benim için önemlidir. Ben çünkü bir İslam dinine mensubum.
Yani
İslam dini benim için önemli ve din bir özgürlüktür.
çok güzel bir cevap. Dört kutsal bir dinden herhangi bir dini araştırdınız mı?
Şimdi ben Tevrat olsun, İncil olsun bunları araştırdım. İncil dünyaya çok kez geldi. 7 kez mi ne geldi benim bildiğim kadarıyla herhalde. Tevrat'ı anlamadım. Kur'an'ı 2 kez okudum. Sorunun en son kısmını bir daha alayım.
Yani dört kutsal dinden hangi dini araştırdınız?
4 kutsal dinden Hristiyanlık araştırdım. Ondan sonra Yahudilik var.
Yahudilik.
Onlar daha berbat aslında. Sonra Budizm var aslında. Budizm dinini aynen onu merak ettim.
Budizm, evet.
Budizm dinini araştırdım. Tabi İslam dini var özellikle bunlar.
Evet. Ahmet Bey, Kur'an-ı Kerim deyince aklınıza gelen bilgi nedir?
Kur'an-ı Kerim deyince aklıma ilk olarak mucize geliyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim şifrelerle dolu. Ve bu şifreleri çözmek gerçekten bir sanat işidir.
Evet.
Kur'an okumak hem sanattır, sanatçılıktır, hem de bir mucizedir.
Evet.
Peki Okan Bey, 5 vakit namazlarımızı kılıyoruz.
Tabii.
Elhamdülillah. Peki namazlar olmasaydı ne yapardık?
Namazlar olmasaydı. Şimdi namaz hiç olmasa mıydı? Yani namaz kanunu olmasaydı.
Evet, namaz hiç olmasa yani aynen.
Tabii ki namaz kanunu olmasaydı o zaman Allah'ın bize takdir ettiği şeyleri sunacaktık. Yani misal oruç olabilir ya da ne bileyim işte hacca gitmek olabilir. Yani bunları yapmak zorundaydık. Yani bence.
Çok çok güzel efendim. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa olmasaydı veya bu dini bize göstermeseydi insanlar ne tür sapıklık içinde olurdu?
İnsanlar sömürgeci olurdu. Eğer bu dini Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bize göstermeseydi, Allah bu yola bizi sokmasaydı sömürgecilik olurdu.
Bilmeseydi.
Ülkede savaşlar artardı. Demokrasi, eşitlik olmazdı, anladın mı? Din aslında bir siyaset gibidir benim için yani.
Evet.
Çünkü din de bir kanunları var. Şu anda iktidarda olan siyasetin de kanunları var.
Heh, aynen.
Anladınız mı? Din iktidardan yürür, iktidar da dine göre yürür. Yani dünyanın kanununu din belirler. Eğer dinler olmasaydı dünya bir kaos ortamında olurdu şu anda.
Evet. Ahmet Bey, Paranormal Adam kanalının yöneticisiniz değil mi?
<clears throat> Evet.
Evet. Peki bu olaylarla ilgileniyorsunuz. Neden ilgileniyorsunuz?
Şimdi ben Paranormal Adam kanalı 2 senedir var.
Paranormal olaylarla.
2015'ten beri var hatta. Neden ilgilendim? Ben çok izledim. Bu videolara inanılmaz meraklıydım. Yani böyle paranormal videolar, cinler, periler, gulyabani her şeye meraklıydım. Filmlerin de verdiği etkiler var tabii. Bunu böyle başladım ben aslında. Paranormal Adam kanalı böyle çıktı. Yani aslında gerçekten paranormal adam kim bunu da bilmiyor insanlar.
Evet.
Yani benim kanalıma ziyaret ediyor, bu kim diyor yani. Bu ne yapıyor acaba falan. Hani işte mumları deviriyor, cin çağırmaya gidiyor, canlı yayınlar açıyor. Yeri geliyor caps falan yapıyor, güldürüyor insanları. Bu kim diyorlar. Ben dün bir attım video zaten, kendimi orada tanıttım. Paranormal Adam kanalının amacı tamamen insanlara dini ve ilimli bilgileri, yani cinleri ve melekleri doğru şekilde anlatmaya çalışan bir kişi Paranormal Adam. Benim için Paranormal Adam bir karakter bence. Hayali bir karakter. Ben onu yaşıyorum şu anda. Normal sizle sohbet ederken ben Ahmet Okan'ım. Fakat videolarda Paranormal Adam oluyorum.
Ahmet Bey, fazla uzatmak istemiyorum. İnsanlar neden sizde fazla ilgi çekti?
İnsanların ilgisini neden fazla çektim?
Evet.
Tabii bir anda yükselişe geçen bir kanaldan söz konusu. Bu kanalın söz konusu şu anda burada. Emin olun bir hafta önce 100 aboneyken bir hafta içinde 430 hatta 450 aboneye yükselen bir kanal bu. Ve daha da yükselmeye devam ediyor. Neden peki hani diyor insanlar neden 100 bin 200 bin aboneyi göremiyorsun, hani o civarlarda kaldın? Şimdi benim için önemli olan kitlenin tutumluluğudur. Kitle beni tutmadığı sürece Bu iş yürümez. Misal vermek gerekirse hani isim vereceğim. Nova Prospect kanalı. Biliyorsun yani birçok videosu var ki milyonlar izleniyor.
Evet.
Bu kanalların kitlesi hiçbir zaman belli değildir. İşte kimisi altına yorum atar. Bunlar sahte. Kimisi altına yorum atar. Kesinlikle gerçek. Belirsiz bir kitle içinde hani şu anda 700 bin abone oldu. 700 bin aboneden sadece 300 bini buna inanıyor. Geriye kalan herkes belirsizlik içinde. Fakat benim abonelerim az ama herkes bana inanıyor. Neden inanıyor? Çünkü ben belirli şeyleri söylüyorum. Yani Kur'an'da yazıyor. Hadislerde yazıyor. Nova Prospect'in ya da Babo Films'in ya da Çayan Jobs Temel kanalının yaptığı şeyler Kur'an dışı şeyler. Yani Kur'an'da, hadislerde cinler asla böyle anlatılmamış.
Evet.
Olay bu.
Ahmet Bey, eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Eklemek istediğim şeyler tabii ki var. Şimdi bu röportajı yapmam benim için çok güzel oldu. Yani ben ilk defa bunu yaptım. Sen daha yenisin.
Evet.
Zaten yolun açık yani eminim. Çünkü Korku Bey kanalı olsun, Multiple Channel olsun. Ondan sonra işte daha bir sürü kanal var aslında yani.
Evet.
Benim kanalım olsun. Sana destek vereceğiz zaten. Bunu en baştan söyledik. Eminim daha iyi yerlere geleceksin. Eminim daha güzel sohbetler, muhabbetler, daha çok kişi buraya davet edeceksin. Çünkü Ankara'da yani bizim yaşadığım bölgede birçok YouTuber var.
Evet.
Yani çoğunu da tanıyoruz zaten.
Aynen.
Bunlarla daha çok röportaj yapmanı beklerim tabii ki.
Size nasıl ulaştığımızı soruyorlar bana kanalımda. Sizden dinleyelim.
Yorumlarda mı?
Evet. Sizden dinleyelim diyor.
Şimdi bana tabii nasıl ulaştığını soruyorlar. Şu anda ben grubumuzda yaklaşık 800 kişi falanız.
Evet.
İnsanlar bana ulaşmak için hatta 800 kişiden gruba gelmeyip de özelden bana ulaşanlar da var. Cinlerle ilgili yani.
Evet.
Belirli bir kitlem var tabii. Nasıl ulaştığımı soruyorlar ki onlar bana ulaşamayan insan çok zaten. Biz seninle uzun zamandır bir dostluğumuz var ya.
Evet. Aynen.
Yıllardır bir dostluğumuz var tabii.
Aynen.
Yani buraya gelmem de onun için zaten. Normalde gelmezdim. Bu soğukta kimse gelmez.
Yani aynen.
Kapalı bir alanda da bunu ben yapmak istemedim. Bunu da izleyicilere belirteyim. Aslında Mehmet Kaya'nın bir stüdyosu var. Fakat ben dışarıda istedim bu yayını yapmayı. Çünkü açık havada sizler için daha iyi olurdu. Soruya gelmek gerekirse insanlar tabii merak ediyorlar. Sen de bana ulaşınca sana soruyorlar nasıl bana ulaştığını.
Evet. Aynen. Evet.
Bu normal doğal bir şey yani.
Evet Ahmet Bey, normal hayatınızda neler yapıyorsunuz? Nelerle ilgileniyorsunuz?
Normal hayatımda aslında bilgisayar yazılımcılık ve programlamayla uğraşıyorum. Programlamayla uğraşıyorum. Sonrasında tabii hayatımın geri kalanında eğitim alanım var.
Evet.
Açıktan eğitim alanım var.
Aynen.
Sonrasında YouTube işleri oluyor. Sonrasında yani dostlarıma tabii vakit ayırıyorum. Normal hayatım böyle yani klişe yani aslında öyle fazla bir şey yok yani. Senin normal hayatına gelmek. Şimdi evet arkadaşlar, The İmam TV kanalına hoş geldiniz.
Evet.
Bugün bu kanalı ben sunacağım. Mehmet Kaya'ya birkaç sorum olacaktı acaba. Mehmet Kaya, beni nasıl görüyorsunuz?
Evet, dinliyorum.
<laughs>
Ya seni kardeşim gibi görüyorum.
Evet.
Mahalleden böyle dostumuz vardı. Görüşüyoruz, selamlaşıyoruz.
Tabii.
Her zaman tabii ki.
YouTube ayrı, sen ayrısın.
Tamam, teşekkür ederim. Arkadaşlar, The İmam TV kanalına bugün burada son verelim. Normalde kanalın sahibi yanımdaki şahıs. Fakat ona bir hediyem olsun diye kapanışı ben yapacağım.
Evet.
Arkadaşlar kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi, bana ve The İmam kanalına destek olmayı unutmayınız. Daha çok sokak röportajlarıyla sizlerin karşınızda olacak. Sizlerle beraber olacak. Sorularınızı aşağıda yorumlarda belirterek The İmam'a daha çok yardımcı ve destek olabilirsiniz. Gerçek ismi The İmam değil, <laughs> Mehmet Kaya. Bunu da belirteyim size.
Facebook'tan da söyledim.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Herkes Allah'a emanet olsun.